Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu dersimizde sizlerle beraber sorgulara giriş yapacağız. İlk sorgumuz select. Hepsinin temeli, köküdür arkadaşlar. Hemen bir örnek üzerinde inceleyelim. İlk başta yapmamız gereken şey, buradan new query diyerek yeni bir sorgu oluşturacağımızı belirtiyoruz. Burada size farklı veri tabanına bakabilir arkadaşlar. Mesela sizin birden fazla veri tabanınız vardır. Önceden kullanan arkadaşlarımız için. A veri tabanı, B veri tabanı, Adventure Works veri tabanı. Ve sizin şunu yapmanız gerekiyor normalde. Use Adventure Works 2017 veri tabanını, use zaten kullanmak demek. Ben kullanmak istiyorum demeniz ve buradan execute diyerek bunu aktif hale getirmeniz gerekiyor. Eğer burası farklı bir veri tabanına bakarsa siz burada yapmış olduğunuz işlemler bu veri tabanına yansımayacaktır mantıken. Bu şekilde ise farklı bir veri tabanı varsa şu veri tabanını kullan deyip execute etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın, değişti. <clears throat> Sonra select sorgusuyla başlayalım. Şimdi select ne demektir? Türkçe'de mantıken seçmek demektir. Bir şeyi seçmek, getirmek için kullanmış olduğumuz bir tane SQL sorgu keyword'üdür arkadaşlar. <clears throat> Select dedikten sonra yıldız diyoruz. Bu yıldızı anlatacağım. Şimdilik üstünden şöyle geçebilirim. Yıldız bir tablonun tüm kolonlarını getir anlamına gelir. Üzerinden geçeceğim. From person nokta person. Şimdi arkadaşlar, bizim burada Adventure Works adında bir veri tabanımız var. İçerisinde de böyle tablolar var. Biz bu tablolardan ismi person.person olan tablo üzerinde çalışacağımızı belirtiyoruz. <clears throat> Bu tablonun ismi enes de olabilirdi. Müşteriler tablosu da olabilirdi. Fark etmez. Ben aslında şurada şunu söylemiş oluyorum. Kalem aracımı seçiyorum. Person.person adında bir tane tablom var benim. From İngiliz Türkçe'de dendan anlamına gelir arkadaşlar. Yani şuranın anlamı ben person.person tablosundan yıldız tüm kolonlarını select seç diyorum. Bunu Türkçe'ye çevirerek aklınıza güzel bir yer edebilirsiniz. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Ben person.person tablosundan tüm kolonları seçmek istiyorum demiş olduğunuz Türkçe olarak. Bunu yazdıktan sonra execute derseniz person.person tablomuzun içerisindeki datalar, veriler karşımıza geliyor. Bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi az önceki ben yıldız kolonunu anlatacaktım sizlere. Yıldız o tablonun tüm kolonlarını getirir arkadaşlar. Bakın, tüm kolonlar geldi. Ben sadece örnek veriyorum. First name kolonunun gelmesini istiyorsam o zaman buradaki yıldızı sileceksiniz. Buraya first name diyeceksiniz. Bu sefer de ne demiş olduk? Ben Person.person tablosundan sadece first name kolonunu getirmek istiyorum, seçmek istiyorum demiş olduk. Çalıştırdığımız zaman bu şekilde sadece o tablonun o spesifik kolonu karşımıza gelmiş oldu. Bunların hepsi bu şekilde. Bu tablo ismi then'dan anlamına geliyor. Getirmek istediğimiz kolon ve select'le de bunları getiriyoruz, seçiyoruz. Select kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Anlatabileceklerim bu kadar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.